Profesör Kurşunoğlu Behram, Genelleştirilmiş izafiyet teorisini ortaya atan beyin güçlerimizden. Genelleştirilmiş izafiyet teorisi adıyla yeni bir teori ortaya atan ilim adamımızdır. Halen Amerika Birleşik Devletleri Florida Üniversitesi'nde Teorik Fizik Merkezi'nde başkanlık yapmaktadır. Aynı zamanda Küresel Vakıf'ın kurucusu olan Kurşunoğlu, dünyada yaşamakta olan en büyük fizikçiler arasında yer almaktadır. Daha gençliğindeyken ünlü fizikçi Einstein'la irtibata geçti. Cambridge Üniversitesi'nde doktorasını yaparken Einstein'la ilmi konular ve çeşitli teoriler üzerinde mektuplaştı. Uzun uzun fikir alışverişinde bulundu. Bu görüşmeler esnasında Profesör Kurşunoğlu yeni teorisini ortaya koydu. Einstein'ın teorisine karşılık kendi teorisinin doğruluğunu savundu. Einstein derin bir düşünceden sonra, "İkimizden biri muhtemelen doğru. Senin teorin benimkinden daha geniş kapsamlı. Fakat zaman gösterecek" demiştir.